Pratik Oyun kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün harika bir oyunla sizlerle beraberiz. Umuyorum herkes iyidir arkadaşlar. Bugün heyecanlı ve korku dolu bir oyun oynayacağız. Slenderman arkadaşlar, Slenderman. <laughs> Evet. Slenderman'den kaçacağız mı? Slenderman mi olacağız bilmiyoruz. Gelin hep beraber izleyelim arkadaşlar. Bu korku dolu oyunu hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, başladı heyecan dolu saatler diyelim. Arkadaşlar burada bizden 8 tane kağıt bulmamızı 7 dakika içerisinde. Evet. Bu 8 kağıdı bulmamız lazım buradan kurtulabilmek için. İşimiz zor arkadaşlar. Gerçekten zor gibi görünüyor. Ne yapacağız arkadaşlar burada? <laughs> Oo, herkes bir yeri dağılmış gidiyor. Slenderman nerede? Slenderman. Hey Slenderman. Aha, bir ses gelmeye başladı. Ya bu sesler bir kere arkadaşlar korkutuyor adamı ya. Aha! Ne oluyor? Ne oluyor ya? Lan benim peşimde misin? Kaçmam lazım ya. Direkt benim peşimde arkadaşlar. Kaç adamım, kaç kaç kaç. Kaç. Daha git, beni bırak. Lan ne? Aha, gördüm. Orada arkadaşlar, orada. Yakınımda, çok yakınımda. Ödüm patlıyor ya. Garip oldu ya. Topuklu adamım, topukla geliyor. Ya biz burada 8 kağıdı nerede bulacağız ya? Bırak 7 dakikada biz kendi canımızı kurtarırsak bir şey istemiyorum yani. Şuraya bak ya. Şuradan çıkalım gidelim diyeceğim. Gidecek bir yer yok. Bizi nereye kapadınız ya? Neredeyiz arkadaşlar biz? Neredeyiz? Buradan kaçıp gitmemiz lazım. Bir yer bulamıyorum. Kapkaranlık ya. Kaç adamım kaç. Slenderman midir? Nedir bu? Başımız belada bununla ya. Kaçamıyoruz bile arkadaşlar. Kaçamıyoruz yani. Şuraya bakın ya. Ya bu sesler bir kere tırsıtıyor adamı. Aynen tırsa tırsa gidiyorum. 5 dakika kaldı ya. Oh, kalbim duracak ya. Kalbim duracak. Gerçekten kalbim duracak korkudan. İyice korktum ya. Hiçbir şey bulamıyorum ya. Nereye geldik arkadaşlar? Aha, birini götürmüş. Biri gitmiş. Buralarda mı acaba?
Aynı yerde mi dolanıyorum ben ya? Ha, jeneratör bir tane burada var. Birisi devreye girmiş. Jeneratör de bulmamız lazım aynı zamanda. Aydınlatırsak ortamı o yok olup gidecek büyük ihtimalle. Ama hiçbir şey bulamadım daha. Bırakın daha bir kağıt bulamadım ya. Nerede bu? Nerede? Öyle garip bir yerdeyiz ki arkadaşlar gerçekten. Ah, jeneratörü buldum. İçeri giremiyorum. Kapısı nerede? Evet. Bir tane bulduk bari ya. Bas, çalıştır şunu. Çalıştır. İşte çalıştı arkadaşlar. Çalıştırdık. Geriye kaldı bir jeneratör. Nerede acaba diğer jeneratör? Slenderman misin? Nesin sen arkadaş? Peşimizi bırak ya. Arkadaş da tırsmış. Suratındaki ifadeye bak. Şaşkın ve korkuyor. Koş arkadaşım koş. Aha bir kağıt bulduk. İşte bu. Aha birini daha götürmüş ya. Dehşet ya dehşet. Aha bir kağıt daha. Bravo arkadaşlar. Niye duvara yapıştın arkadaşım sen? Korkudan duvara yüzünü dayamış. Aha geldi. Kaç, öldürüyor beni ya. Allah kahretmesin ya. Öldüm ya. Öldüm ya. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten tırstım yani, gerçekten korktum. Ve yeni bir oyuna daha giriyoruz. Umarım kaçabiliriz arkadaşlar. Ne diyeyim? Aha geldik. Arkadaşlar kaçalım şu Slenderman'den, kaçalım ya. Her yer karanlık arkadaşlar. Her yer karanlık. Aa, arkadaş bir kağıt buldu. Bravo, tebrikler. Ama biz daha hiçbir şey bulamadık. Önümüzü göremiyoruz ya. Arkadaşlar önümü göremiyorum ya. Önümü göremiyorum ya. Önümü görmüyorsam nereye gideceğim ben? Yine aynı yere geldim. Buradan başka bir yer yok mu ya? Aha! Yine karşımızda. Kaçın arkadaşlar, karşımızda geldi. Allah kahretmesin, geldi yine. Atla adamım gitti ya. Aha! Yeter lan yeter.
Aha gideceğim arkadaşlar. Beni götürecek ya. Nereye gittiğimi bilmiyorum ya. Kaç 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 kaç. Kaç. Direkt benim peşimde ya. Oo, önümü iyice göremez hale geldim. Aha. Aha gebertti ya. Gebertti, kahretsin seni ya. Geberdim yine ya. Geberdim ya. Çok kısa zamanda geberdik arkadaşlar. <laughs> Yani var ya. Korkudan elim ayağım titriyor ya şu anda. Arkadaşlar bu böyle. Nasıl buradan kaçacağız? <laughs> Düşünün yani. Buradan kaçma ihtimali var mı? 8 tane kağıt bulacağız. 7 dakika içerisinde jeneratörleri devreye alacağız. Kurtulacağız. Şansımız yok gibi. Slenderman bizi temizler yani büyük ihtimalle. Rahat bir şekilde bu süreçte temizler yani. Adamım korkmadın mı ya? Hala gülüyor benim adam arkadaşlar. Korkmuyorum diyor. Korkmuyorum, aynen korkmuyorum diyor. Slenderman kim diyor ya? Arkadaşlar son kez bir oyuna daha gireceğim. Başaramayacağımız yine belli ama. Ya ümitsizim yani. Mümkün yok gibi bir şey. Slenderman'in üstün yanları var arkadaşlar. Bizim hiçbir şey yok. Önümüz kapkaranlık. Nereye kaçacağız yani? Ve son oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Korku dolu yere gene gidiyoruz. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar, görelim. Oh, geldik. Bir evde miyiz? Bir mekandayız yani. Ne oluyor Slenderman, ne oluyor? Dakika bir gol bir ya. Arkadaşlar burada ya, durun önümde durmayın. Korkudan kaçamıyorum zaten. Adam beni direkt beni hedefliyor ya. Koş koş koş. Bu ne lan? Bu ne ya? Bir de karşımızda zombiler mi var ya? Aha, start. Adamım start. Start. Evet, startladım arkadaşlar. Jeneratörü startladım. Zombi gibi bir şey gördüm arkadaşlar. Siz de görmüşsünüzdür. Nedir bu? Bir de zombi mi var burada? Yani ezbere gidiyoruz yani. Gerçekten nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Neredeyiz bilmiyoruz. Aynı yere mi dolanıp duruyoruz? Ne yapıyoruz bilmiyorum yani. Buraya hiç girmeyelim. Aha! Bir de bunlarla uğraşıyorum ya. Kaç kaç kaç. Direkt benim peşimde ya. Kahretmesin ya. Kimsin sen ya? Ne budur? Nedir bu ya? Ne bu arkadaşlar bu peşimdeki?
Aha, karşımda Slenderman. Slenderman numara çekiyor. Evet. Ne oldu ya? Karardı dünya. <laughs> Neredeyim ya? Kaç diyoruz, kaçamıyoruz arkadaşlar. Ne oldu böyle? Onu anlamış değilim. Oh. Ne yaptı ya? Ne olduğumu anlayamadım. Bir anda donduk mu? Ne oldu? Bir şeyler oldu ama. Aha, yine bu. Kahretmesin seni ya. Yürü git ya. Aha. Direkt benim peşimde ya. Ya önümüzü göremiyoruz ya. Aha. Bir de bir taraftan bu, bir taraftan o. Arkadaşlar burada iki tane yaratık var diyorum ya. Başka bir şey demiyorum yani. İki tane yaratık gibi bir şey görüyorum yani. Aha. Aha, yakaladı. Slenderman yine yakaladı ya. Kahretmesin seni Slenderman. Öldürdün beni yine. Öldürdü arkadaşlar. Herkes öldü galiba. <laughs> Kim kalmış? Ha, burada bir tane, evet. Umut diye biri arkadaş galiba. Ne oldu sana böyle? Sen de zombi mi oldun ya? Burada zombi de var arkadaşlar. Zombi gibi bir şey var. Aynen. Yani kaçmak mümkün değildi arkadaşlar. Bu oyunda kaçmak mümkün değil ya. Şuraya bak ya. Kaç kişi kalmış ha? Slenderman bir taraftan, bir taraftan zombi yaratık. Bu arkadaş zıplaya zıplaya gidiyor. İki kişi kalmış. Devam devam arkadaşım, devam. Zıplayarak işi yırtıyor galiba bu arkadaş. <laughs> Aha. Zombi götürsene onu. Hayalet zombi hiçbir şey yapamadı. Bir Zeynep diye bir arkadaş. Bir tek o kaldı. Başka kim kaldı? Aha, o da gitti. Ona da elveda diyoruz. Evet, bir tane bir arkadaşımız var. Hadi bakalım sen ne yapacaksın? Zıplıyorsun zıplıyorsun da. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaş topukluya topukluya gidiyor. Hadi bakalım. Aha. Zombi geldi. Zombi hayalet diyoruz. Bu da geldi, evet. O zaten gitti derken oyun bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten korku dolu dakikalar geçirdik. Umarım sizler de beğendiğinizi düşünüyorum. Geldik Roblox'ta bir oyunumuzun daha sonuna diyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.